Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden gelen bir fotoğraf var. Fotoğraf mı video mu bilmiyorum. Ee, video değil mi? Videoyu bir görelim birlikte. Ben de şimdi ilk defa sizinle birlikte izleyeceğim. Bakalım meclisteki DEDAŞ eylemi. Arkadaşlarım detayları paylaşmışlar. Vekiller Şanlıurfa'da elektrikler kesik yazılı pankart açmışlar.
İmkanı olmadığı için e, enerjiye ulaşım bir insan hakkıdır.
Bir kulak verelim.
Şanlıurfa'da elektrikler kesik olduğu için insan hakları ihlal.
Evet, sadece Şanlıurfa'da değil, bölgenin dört bir tarafında ciddi bir elektrik sorunu vardır. Bu elektrik sorunu özelleştirmeden yandaşlara aktarıldığı günden bugüne var ve biz bunun takipçisi olacağız. Parlamentoda bundan daha e, yani
Evet, Şanlıurfa'da elektrikler kesik, Şanlıurfa'da elektrikler kesik, Şanlıurfa'da elektrikler kesik. üç döviz bakın orada ee, Süleyman Bülbül, Sırrı Sakık, Mahmut e, Tanal'ın e, da açıklamaları oldu. Bu e, pankartları taşıdılar. Bildiğiniz gibi Şanlıurfa ve ilçelerinde zaten sık sık elektrikler e, kesiliyor ve bu hayatı olumsuz etkiliyor. Elektrik kesintileri nedeniyle bölge sakinlerinin dertleri çok. Evlerindeki elektronik cihazlar zarar görüyor. Kesinti nedeniyle dolap ve dondurucuda saklanan etler bozuluyor. Sağlık sorunlarına sebep oluyor ve en son Şanlıurfa'da yedi ilçede bugün yirmi altı Haziran Çarşamba günü elektrik kesintisi yaşanacağı duyurulunca DEDAŞ biliyorsunuz son günlerde sadece bu başlıkta değil pek çok konu başlığıyla birlikte gündemimizde ee, ve burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde böyle bir eylem e, yapıldı. Bugün yedi ilçede elektrik kesintisi var. E, Suruç, Viranşehir, Bozova, Harran e, o ilçelerden bazıları kısaca eğer özetleyecek olursak Siverek de dahil e, buna. Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir kez daha böyle gündeme gelmiş oldu. Bakalım DEDAŞ'la ilgili bir dönüşüm acaba olabilecek mi diye soruyu soralım. Eyyubiye ve Haliliye'de de yine elektrik kesintisi var. Tekrar edeyim hepsini birden. Suruç, Viranşehir, Bozova, Harran, Siverek, Eyyubiye ve Haliliye'de elektrik kesintisi var ve vekiller aracı oluyorlar çözüm için. Şimdi